Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Abedin ve Ayşe evlenecek mi? İfakat Şehmuz'dan hamile mi? Ferit Seyran'ı kurtaracak mı? Kazım ve Zerin evlenecek mi? hepsi videomuzda iyi seyirler Evet Abidin ve Ayşe bu bölüm evlenecek fakat Şehmuz'dan hamile olduğunu Şehmuz'a söyleyecek Ferit Seyran'ı kurtaramayacak Kazım ve Zerin bu bölüm evlenecek bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. you